Başladı mı? Selam arkadaşlar, şu anda
Biraz
ee, Şahin araba oyunu oynayacağız. Çok güzel yaptım arabamı. Şimdi ben size de gösteririm. Ya Allah bismillah. Arabam burada şu anda. Garaja gireyim göstereyim. Size bir şey diyeyim mi? Hiç serbeste girmeyin. Direkt şurada şehire girin. Bakın şu.
İşte çalışıyoruz. Bir de şimdi
Şehri açtım arkadaşlar. Şu araba burada. Girelim.
Bana gel geçeceğim de. Yılbaşı.
Size şimdi arabayı da tanıtacağım. Bir yere geçecek. Don diye. Oyun çok iyi bir oyun.
Madişer çok para tutar. Bu sokak oraya çok.
İyi bakın. Şurada yani bakın. İyi bakın buraya. Tam buraya. Ben buraya çok yaklaştım. Sinyal veriyor. Çana çarptım. Ben çok uzaklaşayım. Söner. Şimdi biter. Ama yaklaştınız mı çok sinyal verir. Bas. Geri alalım. Şimdi araba önden böyle arkadaşlar. Üst taraf, ön üst taraf. Arkası böyle. Şu plakayı şimdi yaparım ben. Şuradan köşeden.
Yerlere ben biliyorum.
Burada şu anda Türkiye bayrağı var. Süs var. Üstte bir şey var. Jantlar eğik. Daha ben yaptım. Şimdi arka taraf.
Var ya.
Bu. Ay. Aha bu. Bunlar. Bu taraf. Bu var. Bu taraf zaten diğer tarafla aynı. İç, içi de tanıtalım. Direksiyonum şöyle. Koltuklar iç böyle. Koltuk. Direksiyonum ama yani Ford direksiyon, TOFAŞ değil. Bunun gibi değil. Ben Ford aldım.
Bu Pınar basın.
Buna
Pınar basın. Demir basın.
beş yüz milyar gitti. Çünkü çok iş istedi. Bir de bunun e, geliştirmesini e, hepsini yaptım. Bak iyi bak iyi dinleyin. üç, iki, bir. Patlatıyor böyle. Geri gele gelelim. Ho.
Ağzın açık. Ağzın açık ancak. O daha istenmiyor başka.
Çarpmak istemiyorum bana.
لا لا otuz beşe
İyi dinleyin, patlatacak şimdi. Ta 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 ta. Oo. Şimdi burada bir tane gösteri yapayım. Arkadaşlar iyi bakın. T C S yani T C S şu anda kapalı. Kaydıracağım. Olmuyor. Ama T C S'ye şu anda şuradakine basayım. E S B falan. Bunu zannetmeyin. Bu sadece egzoz. Egzozun seçin, sesini farklı ediyor. Bağırtırıyor. Şimdi T C S'ye E S P'ye basalım. E S P birazcık yani tur, birazcık hızlandırıyor. A B S. Oo, çarptık. E S P A B S açık. Çok süratli gidiyor. Allah. Uy. Yorumlara yazın. İstediğiniz oyunu bana söyleyin. Ben de sizin için indirip set yani şey yapacağım. Oynattıracağım. Özelliklerini söylerim bazı arkadaşlarımıza. Bir de üstüne e, yorumların yorumlara isminizi de söylerim. E, şey videolarda isminizi de çıkartırım. Diyelim İsmail mi bana like attı? Ay İs- İsmail yorum yapmış. İsmail için video çekelir, çekerim. Muhammed bir video mu atmış? Muhammed için video çekerim. Bazı short videolarımızda da arkadaşlarımızın isimlerini koyarız.
Gelin arabası tuşuna. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Selamlar. Bahçat.